Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM'e gelen Kuba elektrikli bisiklet inceleyeceğiz. S15 serisi, birinci kapalı kutu, ikinci kapalı kutu ve bir de açık şekilde toplamda 3 tane bulunmakta. İlk önce tekerleklerini göstereyim. Ön far bu şekilde. Biraz sonra frenlerini de inceleyeceğiz. Arkadaki lastiğin görünümü bu şekilde. Burada iki ledli stop lambası. Bunu da hareket esnasında açtığınız zaman arkadan gelen araçlar sizi fark eder. Gayet konforlu. Burada da akünün olduğu bölüm ama Türkçe yazmıyor. Buradan bir adet korna ve bir adet ışıkları açma kapama. Yine buradan hızınızı ölçebiliyorsunuz. Şimdi frenlere bakabiliriz. Evet. Bu şekilde arka freni göstereyim. O da bu şekilde disk fren olarak geçiyor. Gayet konforlu. Yine direksiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Almak isteyenler için güzel bir ürün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM'e gelen Kuba elektrikli bisiklet inceleyeceğiz. S15 serisi, birinci kapalı kutu, ikinci kapalı kutu ve bir de açık şekilde toplamda 3 tane bulunmakta. İlk önce tekerleklerini göstereyim. Ön far bu şekilde. Biraz sonra frenlerini de inceleyeceğiz.
Arkadaki lastiğin görünümü bu şekilde. Burada iki ledli stop lambası. Bunu da hareket esnasında açtığınız zaman arkadan gelen araçlar sizi fark eder. Gayet konforlu. Burada da akünün olduğu bölüm ama Türkçe yazmıyor. Buradan bir adet korna ve bir adet ışıkları açma kapama. Yine buradan hızınızı ölçebiliyorsunuz. Şimdi frenlere bakabiliriz. Evet. Bu şekilde arka freni göstereyim. O da bu şekilde disk fren olarak geçiyor. Gayet konforlu. Yine direksiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Almak isteyenler için güzel bir ürün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM'e gelen Kuba elektrikli bisiklet inceleyeceğiz. S15 serisi, birinci kapalı kutu, ikinci kapalı kutu ve bir de açık şekilde toplamda 3 tane bulunmakta. İlk önce tekerleklerini göstereyim. Ön far bu şekilde. Biraz sonra frenlerini de inceleyeceğiz. Arkadaki lastiğin görünümü bu şekilde.
Burada iki ledli stop lambası. Bunu da hareket esnasında açtığınız zaman arkadan gelen araçlar sizi fark eder. Gayet konforlu. Burada da akünün olduğu bölüm ama Türkçe yazmıyor. Buradan bir adet korna ve bir adet ışıkları açma kapama. Yine buradan hızınızı ölçebiliyorsunuz. Şimdi frenlere bakabiliriz. Evet. Bu şekilde arka freni göstereyim. O da bu şekilde disk fren olarak geçiyor. Gayet konforlu. Yine direksiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Almak isteyenler için güzel bir ürün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün BİM'e gelen Kuba elektrikli bisiklet inceleyeceğiz. S15 serisi, birinci kapalı kutu, ikinci kapalı kutu ve bir de açık şekilde toplamda 3 tane bulunmakta. İlk önce tekerleklerini göstereyim. Ön far bu şekilde. Biraz sonra frenlerini de inceleyeceğiz. Arkadaki lastiğin görünümü bu şekilde. Burada iki ledli stop lambası. Bunu da hareket esnasında açtığınız zaman arkadan gelen araçlar sizi fark eder. Gayet konforlu. Burada da akünün olduğu bölüm ama Türkçe yazmıyor.
Buradan bir adet korna ve bir adet ışıkları açma kapama. Yine buradan hızınızı ölçebiliyorsunuz. Şimdi frenlere bakabiliriz. Evet. Bu şekilde arka freni göstereyim. O da bu şekilde disk fren olarak geçiyor. Gayet konforlu. Yine direksiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Almak isteyenler için güzel bir ürün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.